Yukarıdan malları ne zaman getireceğiz?
Vallahi abi mağaranın başına adam koymuşlar. Görünmeden girmek lazım. Taşo. Burada. Bak herif öbür yana gittiği zaman sessizce arkadan dolaşacağız girişe, tamam mı?
Anladım.
Siz ikiniz.
Ulan yuh be. Biz kendimiz görmüyoruz. Nasıl gördün lan?
Taşo.
Frodo, Arif beni tanıdı.
Dur bir dakika, aklını alacağım şimdi onun bak. Şişt, Harry Potter gel buraya. Şuradan fırla. Dört tane onluk çivi alın al buradan. Fırla fırla.
Tamam abi.
Daha demir çağına kadar gelmez hocam. Güzel.
Arif, her şeyi götürecek miyiz?
Yok oğlum öyle mızrağa falan fazla girme. İşe yararları topla.
Tamam.
Aha benim telefon burada lan. Ha, şş, bana bak. Burada bu tekerlekten bir tane daha varsa araba yaparız lan.
İçeride çok tekerlek var.
Güzel. İşte Beşir'i ver de babana bir mektup yazayım.
Benden de selam söyle.
Bırak bırak. Ben de.
Rahat geldiniz mi?
Arif uyudu hep. Ben kullandım.
Vay be. Bunu ben yapmıştım.
O ne abi?
Hiç kullanamadık ki. Serbest bir çalışma. Bunlar ne?
Bunlar buğday. Bunlarla ekmek yapacağız. Aç ayağı oynamaz. Beyler, tekerlekleri söküyoruz, onlardan değirmen taşı yapacağım ben. Bir de bize kirli toprak lazım oğlum, bolca.
İyi, heykel mi yapıyoruz?
Ne heykel lan? Heykeli daha var. Kapkacak için.
Yaşa abi.
İndirin abi. Yapar, yapar. Asıl biraz, asıl. Biraz işe yara ya. Koş, boşa koşma. Buradan çıkan onu yükleyin, tamam mı abi? Sana emanet.
Yaşa.
Meto, devamlı buğdaya yüklenmeyin, az da kepekli yapın.
Olur abi.
Tamam abi. Beyler boş oturmak yok. Genç yaşlı herkes çalışacak. Sen kaç yaşındasın ihtiyar?
on yedi yaşındayım.
on yedi mi? Tek yönlü beslenme ne oluyor bunlar işte? Al bakayım şunu. <laughs> Senin adını koydum Teoman. Bunların ucunu sivriltin bakayım.
Bir kere meyve ve sebzeleri kesinlikle yıkamadan yemiyoruz. Bu bir. Bir de çalışan kadınların böyle mağaraya döndüklerinde pratik şekilde hazırlayabilecekleri yemekler vardır. Mesela havuç, kabak gibi sebzelere böyle küçük soslar katarak sürprizler hazırlayabilirsiniz. Yani kitaba bağlı kalmayın, yaratıcı olun yani.
Ben kabağı çiğden yapıyorum. Daha lezzetli oluyor.
Vallahi mı? Küçük soslar sürprizler katmıyor mu?
Katmıyorum, gerek görmüyorum.
E güzel. Yavrum onlara koyun, ateş yakılacak burada.
Bunlar hazır Arif.
Güzel. Ver bakalım sen devam et. Teoman dayı ateşin başına geçsin. Yürüyün lan. Arkadaşlar şu anda avcı kimliğimizle buradayız. Avcı kimliği. Hayvansal gıdaların arasında en önemlisi yüzen gıdalarımız. Omega üçü balıklardan alırız. Istakoz ve karides şu anda bizim için lüks. Seyret. İşte bu. Çak bakayım. Hadi lan o balık mı? Balık bu. Onun eti kurudur onun. Yürüyün. Ola gelsin. Şunları alıver. Bunları kiremitte yapacağım ben. Sen çekil bakayım. Elinin hamuruna karışma o işe. <laughs> Ne haber abi? <laughs> Oğlanlar balık da çok zayıf ya.
İyidir.
<laughs> Hamur tuttu mu?
Yaşa. Tuttu tuttu.
Tuttu. Hadi bakalım bak böyle. Bu. Fırın nerede?
Fırın yok.
Nasıl yok? Ya abi fırın yapılsın hemen. on yedi dakika böyle nar gibi kızarsın.
Tamam.
O büyük taşın yanına koyun da delik delinecek ona, su kanalarının tam ortasına gelecek. T boru yap onu, T boru. Getir çiçekleri. Dört yanına. Dört yanına lale. Heh. Lale ama lale olacak çiçek, lale yok mu? Nerede o artist, nerede artist?
Arif amca oluyor mu?
Aferin lan, püsküle kadar yapmışsın, süper.
Elin alışınca her şeyi yapabilirsin. Merak etme.
Ama vıcık vıcık oldu bu.
Sen ikile bakalım, ikile.
Hep ıslak tut.
Böyle tutayım mı?
Bırak. Tut. Bırak. Çok güzel.
E ama ben bunu tutamıyorum.
Ben sana yardım ediyorum. Bana bırak kendini sen. Evet.
Ama kayıyor bu.
E döndüğü için kayıyor. Çok güzel. Aferin sana.
Ay nasıl korktum.
Hayalet gibi geldin değil mi? Sen ne yapıyorsun lan Patrick Swayze?
Çalışıyoruz.
Çalışın da dikkat et, çanak çömlek patlamasın.
Yok yok. Eli iyice alıştı. Bak ben bıraktım.
Ama kayıyor bu elimden.
Zaman ne olacak?
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi. Kaç! Kaç, fark etmedi.
Beyler, bu da sizin için örnek olarak tasarladığım petrol kuyusu. Bundan petrol çıkarılır. Çıkarayım mı? Çıkar. Çıkarayım da savaş çıkarın değil mi? Denemek için yaptım. Örneklerimi iyi dinleyin lan. Yürü. Petrol çıkaracakmış. Beyler, kara sabanı ciddiye almamız lazım. Toprağı işlemede basit fakat etkilidir.
Tamamdır, sağlam oldu.
İndireyim abi. Bu meyveleri ağaçtan toplamıyoruz. Toprağa vereceksin ki alasın, değil mi abi?
Yaşa.
Şimdi bize iki tane öküz lazım.
Adam köye büyük hareket getirdi abi.
Adam iyi abi. Yiyor ama çalışıyor.
Şşş! Siz ikiniz gelin bakayım lan. Bas! Oo! Bas! Yakanam çek, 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 çek. Oo! Vur! Oo! Asıl bakayım. Oo! Oo! Sevgili arkadaşlar, şimdi iki dakika herkes elindeki işi bıraksın. Açılışımız için meydana bekliyorum sizleri. Buyurun. Hanım kızlar şunu iki yandan tutun bakalım. Aç, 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 aç. Kaçın. Köyümüz için hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle. Teoman dayı şunu bir kopar bakalım. Kopar ağzından. Yaşa. Suyu verin oradan. Evet, alkışlıyoruz bu şekil. Böyle.
Suyu böyle ziyan etmeyelim Arif.
Olur mu abi? Bu medeniyetin bir sembolüdür. Her köyde vardır bu yani. Bir semboldür. Aa. Kıtırları da götürmüşsün. <laughs> Bu köşeyi de al. Bak, kalitedir burası. Ha.
Yaşa.
Mimi, bugün resmi tatil de olsa eğitime ara vermeyelim lütfen.
Tamam Arif.
Yarım gün olsun gene de ara verilmez. Günaydın arkadaşlar. Çocuklar ben içeri girdiğim zaman aynı anda kalkacaksınız. Böyle yamuk yumuk olmaz. Otur bakalım. Ne haber?
İyiyim, sen?
Taşo bir tahtayı silelim. Evet. Güzel. Güzel. Geçin bakalım şöyle. Yeter abi. Yeter. En son nerede kaldınız Mimi?
Sivri taşlar ve bazı dikenli bitkiler.
Güzel. Çocuklar, yerel yönetimlerde merkezden gelen talimatların ve yörede yaşayan insanların istekleri ve talepleri doğrultusunda gelişen...
Arif, Biraz daha basitten başlasan.
Hayatım o kadar vaktimiz yok. Ee, sen, muhtarın görevleri.
Ne? Arif.
Nasıl? Bir dakika kardeşim, biz de böyle eğitim aldık ya. Bir kere bu saçla okula gelinir mi? Ne saç ne ya? Taşo, derhal cetvel şeklinde bir sopa istiyorum.
T mi?
Hayır, dövmelik. Çocuklar, biraz öğrenmeye arzunuz olsun. Bu nedir ya? Şu ana kadar yalnızca elli bir yıl ilerleyebildik. O kadar vaktimiz yok. Benim önümde bir milyon yıl var lütfen ya.
Abi sakin ol.
Bir dakika babacığım. Allah Allah. Bu çocuklar bizim geçmişimiz. Burada bir salaklık olunca ileri de etkiliyor. Lütfen ya. Abi bir dakika. Bitki örtüsü, buranın bitki örtüsü, çabuk söyle. Söyle babacığım. Dağlar denize paralel mi? Söyle.
Sakin ol.
Söyle. Ama bil, bilgisizlikle olmaz Taşo lütfen.
Hava
Benim eğitim sistemimi yargılamayın. Ya, bana yardımcı olun ama. Ben kendi dönemimde. Lütfen ama.
Evet çocuklar, biz kaldığımız yerden devam edelim.